Zaten doların bizce olması gereken, yani öyle murad ediyoruz, öyle istiyoruz. Burası değil ki biz 8-8,5'lardan Naci Ağbal döneminde 7.2 ile bıraktık bunu ve geldiğimiz yer şu anda 13.30'a dediğiniz gibi ölümü gösterip sıtmaya razı oluyoruz.
Şükreder hali. 13.30'da şükrediyoruz.
Şükredin halinize diyoruz. Şimdi gerçekten ilginç bir gün yaşadık. Yani oranları artık herkes biliyor ama şuradan şöyle bir net örnek vermek lazım. 177,30 Türk liralık elektrik faturası an itibariyle 295,38 Türk lirası olmuş, %66 artış. Şimdi bir arkadaş da çıkmış ne diyordu? Ocak ayında enflasyon sıfır olacak. Ya şaka mı yapıyorsunuz siz?
Kim dedi onu?
Kim diyordu onu?
Söyledi birisi.
Sıfır değil, eksi.
Yok hocam ya.
Sıfır diyen oldu.
Kim dedi?
Gerçekten. Ya dedim ya biraz önce, post-truth dedikleri, yani gerçeği aşıp artık siz bir şeye inanmak ve inandırmak istiyorsunuz. Hani dünya düz diyor. Arkadaşlarım bazıları ya bu dünya düz herhalde, yuvarlak değil diyor. Ya şimdi benzin fiyatlarının neresini söyleyeyim, mazotun neresini söyleyeyim, LPG'nin neresini söyleyeyim? Yani bunun şimdi döviz düşüşüyle eğer alakası varsa ki öyle bekliyorduk ki faiz sebep enflasyon sonucu geçtim. Ona geleceğim. Çünkü faiz de düşürdük %14'lere. Bunun sonucunda şimdi Aralık ayının ve devamında Ocak ayının enflasyonlarının geçmiş aylardan daha düşük olması lazım. Şuraya yine çıkarmışım ben. Yani bir liste yapmak iyi. 23 Eylül 2021 tarihinden bu tarafa Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası faiz düşürüyor. Yani ilginç bir yine size bilgi vereceğim. Ticari kredi ikiye ayrılıyor. Birisi spot, diğeri rotatif. Şimdi öyle bir vaziyetteyiz ki kamu bankalarına bakıyorsunuz %14 politika faizi. Ortalaması isimlerinde reklama girmez bilinen bankalar, Vakıf, Halkbank, Ziraat Bankası artı bir komisyon uygulayan var. %16,75 ila %17,75 bandında şu anda kredi faizleri. Ama özel bankalara geliyorsun %29. Kardeşim hani biz Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'ndan faiz düşürdük de bu insanlar ucuz kredi alacak da ihracat artıracaktık. Bakın ben size şöyle söyleyeyim.
Yalnız bu da özel bankanın problemi biraz hocam.
Ya özel bankanın problemi değil. Bu da yine devletin problemi.
Nasıl yani? Kamu bankası bunu verirken sen niye oradan veriyorsun?
Ya bu da bak şimdi bu da devletin problemi. Şimdi bu da devletin problemi.
Hayır hocam, olur mu canım? Özel bankanın problemi.
O zaman
Ya yandaki kamu bankası bunu %18 veriyorsa sen niye %29'dan veriyorsun?
Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu ile Türkiye Bankalar Birliği'nin problemi bu.
Evet. Hocam olmaz. O kadar yüksek kar marjı olmaz.
Ya bu bakın bu devletin problemi. Bu milletin problemi değil.
Hayır, o orada hiç haksızsınız orada.
Hiç değilim ben.
Kamu bankası %18'de veriyorsa sen de onu orada vereceksin.
Siz bakın şöyle söyleyeyim. Faruk Bey katılmıyorum. Katılmıyorum. Niye?
Niye? Çünkü daha yüksek kar yapacaksın.
Çünkü devlet bankaları limit artıramıyor. Vatandaş şu anda ihracat yapmak istiyor. Bak şu anda önümde var. Dondurulmuş gıda ihraç etmek istiyorum diyor. Ama kredi bulamıyorum kardeşim diyor ben.
Niye? Ucuz kredi bulamıyorum diyor. Oysa bize yeni ekonomi modelinde söylenen şu idi.
Kamu bankasından al.
Kardeşim alamıyor, limit yok.
Orada da
Nasıl alacak oradan ya? Kamu bankasının parası derya deniz mi? Nereden bulacak parayı?
Hocam şimdi bak bir şey söyleyeyim size.
Görev zararı yazıyor zaten.
Bu akşamdan beri bütün zamları, her şeyi eleştiriyoruz, haklıyız.
Şöyle söyleyeyim. Bakın şöyle söyleyeyim. Şöyle söyleyeyim.
Fakat Türkiye'de hocam bu kadar yüksek, bak ben de değilim.
Şimdi Faruk Bey, ben sizinle aynı düşünmek zorunda değilim. Beni dinleyeceksin kardeşim.
Bu kadar yüksek kar olmaz hocam.
Bana müdahale etme bir defa. Kardeşim
Bankacılık sisteminde bu kadar yüksek kar olmaz.
işte bunu kim yapamıyorsa, Türkiye Cumhuriyeti'nin herhalde meydan boş değil.
Evet.
Birileri yetkili. Ben değilim.
Bilmiyorum.
Sende olmadığına göre kimler yetkiliyse onlar gereğini yapacak. Eğer bizim ekonomi modelimiz ihracatı artırıp, cari açığı kapatıp, bu ülkeye döviz sokup, döviz borçlarımızı ödeyip, döviz talebi azaltmaksa, bunun yolu ihracattan geçiyorsa, o zaman senin uyguladığın ekonomi modeliyle tatbik ettiğin kredi faiz sistemi birbirine uymuyor. Şimdi niye uymuyor? Çünkü vatandaş diyor ki şimdi ben bankaya gidip uygun şartlarla düşürdüğün faize, eğer faiz sebep enflasyon sonuçsa, enflasyonu düşürmenin yolu da bu ise, ben uygun şartlarla faizle kredi bulmak istiyorum ama bulamıyorum. Çünkü 3 devlet bankası var Türkiye Cumhuriyeti'nde. Bir de Exim Bank'ı yanına katsan 4 desen, onun dışında bütün bankalar özel. Şimdi bu bir sorun. Şu anda ben bu sorunu en azından naklediyorum. Bir defa iğneden ipliğe her şeye zam geldi kardeşim. Her şeye ama. Zammı yapan kim? Devlet. Şimdi devletin yaptığı zammın EPDK, Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu tarafından açıklanma mazeret biçimi. Pandemi, kömür fiyatları artan maliyet 100 milyar Türk lirası destek verdik vatandaşa, artık tahammülümüz kalmadı. Söylediği bu. Aynen yapılması gerekenlerin belki zamanında yapılmaması, buraya kadar dayanabildik dedik. Şimdi ben şuna gelmek istiyorum buradan. Oranlara bakıyoruz. Elektrik, sanayi ve ticarethaneler için %126, meskenler için ilk 150 kWh, o dediğimiz kademeli %50, 150 kWh'i aştığında %125. Vatandaşın cebinden gideceği kenara koyuyorum kardeşim, bu akaryakıt motorun fiyatlarıyla, özellikle bu elektrik fiyatlarıyla sen yeni gelecek zamların önüne nasıl geçeceksin? Artı eski zamları nasıl geriye alacaksın? Havanda su döversin. Nasıl yapacaksın bunu? Nasıl becereceksin? Yani hangi özgüveni verirsen ver. Sayın Bakanımız dedi ya, Hazine Maliye Bakanımız. Ya diyor ben de bilmiyorum, müdahale etmedik. Nasıl oldu bu böyle birdenbire döviz takır takır aşağıya düştü? Düştü de kardeşim, bunun vatandaşın cebine yansıması, hayat pahalılığının aşağı çekilmesi, Türk lirasının değerlenmesi, alım gücünün artması. Şimdi hakikaten bu şuna benziyor. Şuraya not aldım.
Kaşıkla verdiğini kepçeyle, hatta kürekle geri alıyorsun. Bak, kaşıkla verdiğini, şimdi asgari ücret üzerinden konuştuk biraz önce değil mi? Yeni şimdi emekli zamlarını bekleyeceğiz. Efendim işte kamu emekçilerinin zamlarını, çünkü diğerlerine de bir zam. Çünkü alım gücünü arttırmadığın sürece fakirleşme, yoksullaşma had safhaya gidecek. Biraz önce Sayın Şamil Tayyar ne dedi tweetimde, ben şunu demek istedim. Ya madem bunları ucuzlatamıyoruz, gelirlerini arttıralım. Yani ben vatandaşa demedim bunu dedi. Yetkili olanlar bunu yapmalı. Biraz önce sizin beni eleştirdiğiniz gibi o da diyor ki kardeşim bu vatandaşın suçu değil. Bunu devleti yönetenler kimse, hükümet buna çare bulacak diyor.
Hocam ben sizi eleştirmiyorum.
Şimdi devam edeyim ben.
Oradaki banka meselesinde çok yüksek bir kar güdüyorlar.
Devam edeyim.
Çok yüksek.
O karlı demek ki onlar da kendilerini herhalde ona uygun görüyor, öyle yapıyorlar.
Hocam dünyanın hiçbir yerinde bu kadar yüksek kar elde eden bankacılık sistemi yoktur.
Şimdi devam edeyim.
Gidin bakın.
Şimdi bize şu söylendi, denildi kardeşim faiz sebep enflasyon sonuç.
Evet.
Ben bu teze inanıyor muyum? İnanmıyorum. Ben size söyleyeyim. Çünkü sizin dövizi düşüremediğiniz ve düşüremediğinizin ötesinde o ihtiyacınız olan, muhtaç olduğunuz ham maddeyi yurt dışından getirmek zorunda kaldıklarınızı ucuzlatamadığınız yerde veya o ham maddeyi ülkede yerli ve milli üretemediğiniz sürece bu sıkıntıyla karşı karşıya kalacaksınız. Niye? Açık piyasasınız. Açık piyasada istediğiniz gibi istediğiniz emir ve talimatları vererek bu kural ve kaideleri değiştiremiyorsunuz. Şimdi biz şunu söyleyebilir miyiz? Faizi sıfırla kardeşim, enflasyon sıfır olsun. Yapabilir misin? Yapamazsın, olmuyor. Çünkü %14 politika faizine Merkez Bankası alsa bile enflasyon dinlemedi. 4 ayda 5, yani 500 baz puanlık indirim yapıldığı halde neye yaradı bu? Dövizi çıldırttı, enflasyonu arttırdı. Dövize bir müdahale, enstrüman ne? Finansal araç ama üretim aracı mı değil. Bir ekonomi modeli olarak görülebilir mi? Ben size şöyle söyleyeyim.
Ersan Şen, toparlayalım bu arada.
Toparlayacağım. Şimdi kura endeksli, kur korumalı mevduat yatırım hesapları. Kardeşim faizden kaçıyorduk, faize yakalandık. Daha fazla milleti faize yönlendiriyorsun. Daha fazla, hadi artı bir de diyorsun ki ben sana kur garantisi veririm diyorsun. Ama bu senin söylediğinle nas üzerinden açıkladın. Şimdi baktım benim elimde var Zirai Katılım Bankası Anonim Şirketi Danışma Komitesi'nin bir belgesi, icazet belgesi. Neye icazet veriyorlar? Efendim diyorlar siz bunu yaparsanız bu şekilde bize para getirirseniz bu günah değildir. Bunun anayasanın 24. maddesi çerçevesinde değerlendirilmesini bir kenara koyuyorum. Nas'tan hareketle ülke yönetimi de bir kenara koyuyorum. Onun tartışması içine girmiyorum ben. Ama şimdi bu şu mudur yani? Biz bugün kur garantili, kur korumalı mevduat veya yatırım hesabıyla bu sonuca varamazsak, ki bu ekonomi modeli olmaz, yarın bir günde enflasyon endeksli bir efendim işte yatırım veya mevduat hesabına geçeriz. Burası deneme tahtası değil ki.
Bununla bir başarıya varabileceğimiz, bu bir enstrüman. Müdahale ediyorsun. Ama senin başta söylediğin bize ekonomi modeli olarak ortaya koyduğunu gerçekleştirme hususunda atılan adımlar şu anda gerçekçi değil. Biz şimdi ne yapıyoruz? Stopajı sıfırlıyoruz. Devletin gelirlerini kısıtlıyoruz.
Kur da düştü.
Bakın
Hayır, kur da düştü. Neden enflasyon bu zamlar?
istediği kadar, bakın istediği kadar kurdu.
Ama siz bunu savunuyordunuz ya hocam.
Bak şöyle söyleyeyim size.
Kur düşerse iş düzelir dediniz ya.
Tabii. Hayır, şöyle söyledim ben.
Düştü.
Bak şöyle söyleyeyim sana. Onu söylerken şunu ifade ettim. Bu dövizle sen gidemezsin bir yere. Yani ben dövizin yükselişini artık serbest bıraktım, umursamıyorum diyemezsin. Çünkü tahammül yok. Eğer 20 sınırına, 20 bandına gelseydi biz burada çok farklı şeyleri konuşuyor olacaktık. <clears throat> Elbette düşürülmesi lazım. Ama sorun ne? Sen şimdi düşürdüm diyorsun bunu.
Evet.
Diyorsun ki 13'e çektim diyorsun. 12'ye çektim diyorsun. Ama biraz önce söylediğiniz husus, ya bunlar zaten bugüne kadar yapılması zamlardı. Açıklama öyle değil mi?
Bunun için değil mi?
Pandemi nedeniyle zaten biz bunu sübvanse ediyorduk.
Gerekçe bu yani. Kur değil sadece.
Bu esasında kurdan kaynaklanan düşüşten dolayı değil, yansıması gereken değil, yapılması gereken bir zammın geciktirilmesi dediğinizde o zaman vatandaş da diyor ki kardeşim şu anda bu yapılmış zamları nasıl geri çekeceksin? Yapılacakları ve şimdi yeni yapılanların önüne nasıl geçeceksin? Çünkü %10, 11, %9 gibi akaryakıt, LPG gibi zamların biz nereye yansıyacağını görüyoruz? Ürünlere. Bakın ben size bir örnek vereyim, çok basit. Sayın Ümit Dikbayır'ın hanımıyla yaptığı çalışmayı ben kendi mecramda devam ettiriyorum. Şimdi bunu hakikaten dinlemeniz gerekir. 30 Kasım 2020'de tamam, market alışverişi 415,17 Türk lirası.
Ersan Şen, ama toparlayalım.
Yani asgari müştereklerde birleşebileceğimiz ürünler. Pazara henüz giremiyorum. 27 Kasım 2021'de 627,44 lira olmuş. 21 Aralık 2021'de 658,06, hiç düşüş yok. Hadi 21 Aralık bizim son günümüz diyelim döviz. 28 Aralık 2021'de 659,55 lira artış var ve 31 Aralık'ta yaptım en son 2021. En ucuz marketlerden birisini seçiyorum. Orada 600 gramlık kaşar peynir de oynama olduğu için toplam maliyet vatandaşın cebinden çıkacak 674,07 Türk lirasına yükselmiş. Yani biz şuraya varıyoruz sonuçta. 31 Aralık gecesi olanları bir kenara koyduğumuzda vatandaşın karşı karşıya kaldığı manzara şu. Evet, döviz kurunu ölümü gösterip sıtmaya razı etmek gibi şu anda en azından 13-30 bandına dolar olarak oturttuk. Ha, stabil mi? Değil. Korkutuyor mu? Kesin. Stabil olması mı? Yüksekliğini bir kenara bırakın, bu şart. Ama bunun çarşıya, pazara, vatandaşa, bireye yansıdığını söyleyebilmek imkansız. Yansıyamamasının sebebi nedir?
Bunu araştırıp bulup yansıtabilmek lazım. Ama bu son zamlarla birlikte özellikle elektriğe, akaryakıta gelen zamlarla beraber elbette yeni zamlarla karşı karşıya kalacağımız, bence en önemli olan mesele, sözümü burada bitiriyorum, devletin neden bu zamları yapmak zorunda kaldığı hususu, onunla ilgili bir açıklama yapılabiliyor, onu anladım ben.
Peki.
O da bugüne kadar zaten yapmamız gerekirdi, ne yapalım, bu tahammül gücümüzü zorladı, artık bunun yükünü siz çekin dediğinizde o zaman biz dövizden elde etmemiz gereken indirimi elde edemeyeceğimiz sonucuyla karşı karşıya kalıyoruz an itibariyle.
Peki. Teşekkür ederim Ersan Hocam. Devam.